Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi markete gidiyorum. Acayip bir rüzgar var. Dehşet yani. Dünden beri acayip hava soğuk. Umarım sesimi duyabiliyorsunuzdur. Benim bir mikrofon almam şart oldu ama ilerleyen süreçte inşallah bunu da alacağım. Uçacağım resmen. Ben de market yakın diye kalın giyinmemiştim. Ama artık yapacak bir şey yok. Çok soğuk. Yine iniyorum aşağıya. Neden? Çünkü geçen gün tripod arabada unutmuştum. Arabanın anahtarını da yanıma aldım. Arabadan tripodu da alır çıkarım diye. Unuttum ama geri aşağı indim hızlıca. Burada. Evet, merhabalar tekrardan. Ee, bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Şöyle ki bugün ya güzel bir şey çıkaracağım ortaya ya kötü bir şey. Kaç gündür yapmak istiyordum. Karamel de buradaymış. Kaç gündür değil hatta, kaç aydır yani bunu erteliyordum da erteliyordum. Bunu ben daha sonrasında elektrik bandıyla bantlamıştım böyle falan. Burası kafası komple çıkmıştı. Ee, silikon tabancası aldım birkaç hafta önce. Bunu yapılmayı bekliyor. Sağlamlaştıracağım silikon tabancasıyla. Düzelteceğim. Ardından ardından <laughs> evet. Yani elime yeşil geldi. Yeşil yapar mıyım bilmiyorum. Hangi renk yaparım onu da bilmiyorum ama bir renge boyayacağız. Dış kısmını. Biliyorum ışığı biraz daha az süzecek. Yani sadece üstten ve alttan vermiş olacak. Çünkü buna bir katman oluşturacak yani. Açık bir renk yapmayı düşünüyorum ama bilmiyorum hani hangi renk yapacağımı. Umarım güzel bir şey çıkar ortaya çünkü bunun rengi falan da kötü oldu. Yani bu beni çıkarsın, bayağı bir götürsün de istiyorum bir yandan. Ayakları falan da gevşemiş. Bunu bir de tornavidayla sıkıştırmak gerekiyor.
Böyle, böyle bir video olacak. Böyle bir video derken aslında biraz da sohbet de etmeyi düşünüyorum. Umarım yani güzel bir video çıkar ortaya. Umarım beğenirsiniz. Bu arada hiçbir videomda söylemiyorum ama e, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağı kısma kesinlikle bekliyorum. Yani aslında epey videodur bir şeyler yapıyorum ama neyse birazdan konuşuruz. Birazdan konuşuruz. Karamel burada bu arada. Görünüyordur. Yakaladım, yakaladım. Yakaladım bu kızı. Sen ne kadar söyleniyorsun. Bak bak Karamel. Karamel bak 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 buraya bak buraya bak. Bir bak bir şuraya bir. Ne oldu, nereye gideceksin? Şimdi burada ortamı hazırlayacağım tabii ki de. Bunları falan kaldırayım. Bir de poşet sereceğim yere. Yani ben niye bu kadar çok bantlamışım bilmiyorum. Umarım sapasağlam sökeriz. Olmadı artık. Başlıksız kullanırız ya. Evet, çatlattım biraz. Bu arada dışındaki şeyi kırdım da şimdi. Evet. Maalesef kırıldı. Neyse bir dursun bakalım. Ayağı da çıktı. Ampulü bir sökelim. Şöyle bir tozunu topalağını bir alalım. Masa çok karışık gözüküyor, <laughs> farkındayım ama. Şimdi sizinle aslında yapacağım az önceki konuşma şeydi. Yani video atıyorum ama videolarım içime sinmiyor. Yani sizin de mesela eksiklerinizi söylediğiniz yerler de vardı. Düzeltmeye çalışıyorum. Ee, kurguda düzeltmeye çalışıyorum. Çekimde düzeltmeye çalışıyorum. Şu anda aslında daha çok biraz daha sohbet niteliğinde videolar çekmek istiyorum ama bilmiyorum yani mesela dışarıda çekim yaparken ya da bir işteyken bir şey yaparken olmuyor. Yani ya istediğin konuşma olmuyor. Ya da sohbet, konuşacağın şey aklına gelmiyor. Tam mesela az önce ben şeyi düşünmedim işte birazdan ne konuşsam falan diye düşünmedim. Bir program ya da bir plan yapmadım ama dışarıda daha farklı oluyor bir şey yaparken. Bilmiyorum, belki daha önce böyle bir şey deneyimleyenler bilir. Silikon tabancası bu arada bayağı aktı. Neyse, kapattım artık. Herhalde birazdan durur akması. Yani hem çekimde düzeltmem lazım, hem kurguda düzeltmem lazım, hem de içerik babında. Yani aslında atıyorum özel bir şey yapmama gerek yok. Onun da farkındayım. Yani ne bileyim, O öyle şeyler de çok şey duruyor, böyle yapay duruyor. Mesela vlog çekenlerin böyle işte ne ko-, ne konuşacağını böyle programlıyor, şey yapıyor falan. Bence yapay duruyor. Ben vlog izlemeyi çok seviyorum. Yıllardır YouTube'da izliyorum ve yıllardır aslında en çok kullandığım yer, hani çekim yapsam da yapmasam da, hayır Karamel. Aslında YouTube. Yani Instagram'dan da falan da fazla kullanıyorum. Sadece işte bir son dönemde Instagram biraz daha fazla kullanmaya başladım. Karamel geldi buraya. Bir tık daha fazla kullanmaya başladım. Hayır, git şuradan. Of Karamel, of. Senin yapacağın bir şey yok burada. Dediğim gibi yapay da olmak istemiyorum. Ama istediğim gibi de olmuyor videolar. Tabii ki de zamanla düzelecek bir şey ama şöyle bir durum da var. Zamanla düzelecek ama bir şeyler de yapılması gerekiyor. Yani atıyorum birbirini tekrarlayan videolar olsun istemiyorum. Yani hani, hani hiçbir gelişme kat etmeden bir sonraki videonun da o şekilde ol-, olsun ya da, e, öyle devam etsin istemiyorum. Bunları yapıştırmıştım bu arada ben. Çok güzellerdi ama çok yakın yapıştırmışım. Bundan vardı herhalde elimde. Olmadı yine bunları belki yapıştırırız. Öyle yani, bunu konuşmak istedim sizinle. Aklımdaydı ama hani ne konuşacağım, işte şunu şunu söyleyeyim gibi bir program yapmadım ama aklımdaydı bunu konuşmak. Bakalım, umarım daha güzel videolar çıkacak. Böyle açı çok şey olmadı. Böyle kafamı kesiyor biraz ama kambur durmam gerekiyor. Öbür türlü de masayı çok görmüyorsunuz. Bilmiyorum. Evet. Şu şekle getirdim şu anda. Bunu bunun üstüne yapıştıracağız. Kırdığım yerde şurasıydı. Az önce gösterebildim mi bilmiyorum. Şu anı göstermek istiyorum. Buradan böyle dışarı izlemeyi çok seviyor. Oturuyor saatlerce. Neyse, şunu tekrar açalım bir. Bunu bir silikonlayalım. Silikon tabancasıyla uğraşmak çok zor bir iş ya. Gerçekten insanı çok yoruyor yani. Her yere akıyor, her yerine bulaşıyor. Şimdi nasıl yapıştıracağımı, yani nasıl bir şeyle hareket edeceğimi bilmiyorum ama bir an önce yapıştırmam gerekiyor. Bir tık dondu. Bir tık ama. Yani çok içime sinen bir şey olmadı ama biraz daha silikonla. Şunlar da birbirine karıştı ya. Bu kırılan parçayla da bir şey deniyorum bakalım. Bir A dördün bir yerini kestim böyle. Kırılan parçayı arkadan destekli bir şekilde tutturacağım. Olacağını ümit ediyorum.
Oo, elime fena geldi yalnız. Olduğunu ümit ediyorum şu anda. Yani şurası açık kaldı, o da dolgu biraz fazla olduğu için ama çatlak kısmı şu şekilde kapattım. Bir yandan bozuyoruz, bir yandan bozduğumuzu <laughs> yapmaya çalışıyoruz. Çok güzel yani gerçekten. En sevdiğim iş. Bir yandan bozmak ve bir yandan bozduğunu tamir etmek. Yani hep o noktada kalıyorsun yani. Çünkü bir yandan bozduğun için. Neyse. Bunda her, yani ilk kaldığımız noktada kaldığımızı çok güzel cümle oldu. Gerçekten çok güzel cümle oldu. Şimdi burayı nasıl kapatırım bilmiyorum ama şöyle kapanır mı burası? Yani burayı komple bir A dört ile kapatacağımı düşünüyorum. Şşt, hayır. Şimdi de kabloyu mu buldun oynayacak karamel? Yani bu kısım çok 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 böyle güzel gözükmeyecek ama şöyle yaptığım kısmı göstereyim. Yani dediğim gibi çok güzel gözükmüyor. Şimdi boyayacağız. Biraz daha bütün bir renk gözükeceğini umuyorum. Yani ama bence akıllıca yaptım. Sizce? Hangi renge boyayacağız ki? Elimde sarım var. Sarı ile yeşil arası çok güzel bir renk çıkıyor ama. Biraz da beyaz katarız. Olmaz mı? Yani. Şimdi bu lambaderden sadece bende olmuş olacak. Değil mi? Yani bu rengi, tam bu rengi başka birinde olmayacak diye düşünüyorum yani. Güzel oldu ya boyayı vurunca. Sizde nasıl gözüküyor bilmiyorum ama. Karamel bir şeyler devirdi. Zaten siz, size söylüyorum ya hani. Ay bunu komple şey yaptım. Zaten siz olayın oluş anını arkamda görmüşsünüz yani. Bir de size söylüyorum karamel devirdi diye. Koku vardı. Maalesef onu devirmiş, dökülmüş biraz. Yapacak bir şey yok. Bu arada silikon tabancasını da açık unutmuşum. Yani başka bir olay daha. O da akmış. Yani her şeyi yapmışım ben ya. Bence çok güzel bir renk oldu ya. Niye bu renk satmamışlar bunu? Kendimle övünüş hali. Karamel! Ah ah. Bak hiç dinlemiyor beni şu anda. Bu sefer görmüyorsunuzdur ama yerde çünkü. Yerde başka bir şeyler peşinde. Evet, şu yaralı yeri de <laughs> gördünüz. Yani çok güzel olmadı o kısım. Evet, farkındayım. Ama çok da kötü olduğunu düşünmüyorum. Yaralı mı denir bu arada o kısmı? Yaralı niye dedim ki ben? Bu insana özgü bir şey değil mi? Yok pardon. Canlıya özgü bir şey yaralı. Değil mi yoksa? Of of.
Çok güzel şeyler konuşuyorum, kafa açıcı. Ben sehpa boyadım zamanında bu arada. Komodin boyadım. Ee, yatağımın yanında duran komodin vardı. Hatta birazdan belki inşallah tırnak için unutmazsam göstereyim. Ee, sehpa boyadım. Kafesler var. Onu da birazdan yine unutmazsam göstereyim. İnşallah unutmayacağım. İç kısmını da şöyle biraz şey yapıyorum. Kötü durmaması babında. Yani komple boyasam mı bilemedim ama ışığı daha çok süzer öyle. O yüzden öyle bir şey yapmayayım bence. İç kısmını da birazdan size gösteririm. Yani çok güzel olmadı açıkçası, onu söyleyeyim mi? Evet. Şöyle oldu. Bence gayet güzel oldu. Yalnız şunu takmayı unutmuşum biraz önce. Yani bunu taksam iyi olur mu, olmaz mı, nasıl olur bilmiyorum. Şu üstüne takılacaktı da bunu takmak zor ama ya. Böyle oldu. Aslında bir ağız yapmayı düşündüm de sonradan vazgeçtim. Yani iç kısmı da bu şekilde. İçini sadece dalgalı yaptım. Yani komple boyamak istemedim. Yani eski halinden en azından güzel gözüküyor. Rengi çok güzel oldu. Bazı yerlerde hatalar var çünkü pürüzlü bir yüzey. Bilmiyorum belli oluyor mu, netledim şu an. Evet, böyle bir şey olduğu için de. Nereye gitti net be? Heh. Böyle yaptım. Gözleri de yine yapıştırdım. Ayaklarını da boyamamaya karar <laughs> verdim. Ahşap daha güzel duruyor bence. Arkadaki çöpleri tabii görmeyin. Bahsettiğim kafes dediğim şey de bu. Böyle bir süstü aslında, iç içe geçmiyor da. Ya geçiyor ama süs olarak yan yana duruyordu. Şu anda böyle duruyor. Bunu da kırmızıdan elde etmiştim. Kırmızıyı beyazlı falan bir şeyler karıştırmıştım. Çok güzel bir renk olmuştu nar çiçeği. Onda tabii soyulmalar falan olmuş. Evet. Burada bu şekilde duracak. Bu komodini de ben boyamıştım işte. Söylediğim, bahsettiğim şey. Bunun rengini de çok seviyorum. Yine bunda da böyle soyulmalar oldu. Bunlar soyuluyor ama uzun süre götürüyor. Kaç yıl oldu yani boyayalı. Böyle çok güzel durdu bence. Şöyle ışığı açalım, tabii belli olmaz ama. <laughs> Evet. Işığı açınca pek güzel durmuyor, kabul ediyorum. <laughs> Umarım yine de beğenmişsinizdir. Böyle daha güzel.